Tabii ki değinmeden geçmemek gerekiyor. Hepimizin bildiği gibi İsrail'in Gazze'de insanlık dışı bir katliam sürdürdüğünü biliyoruz. Buna elimizle pek müdahale etme şansımız olmadı ama en azından kalben, dilden, hani buğz ederek en azından buna tepkimizi göstermemiz gerekiyor. Çünkü yaşanmakta olan şeyler insanlık suçu. Çünkü savaşlar zaten olmasın da, olursa da savaşlar askerler arasında olsun. Savaşın da bir kanunu ve kuralı var. Yani sivil insanları, çoluğu, çocuğu, kadını hiç ayırt etmeksizin öldürmek insanlık suçu. Öyle bir tehdit bu. Onu buradan bir kez daha kınıyoruz. Ve e, belki biraz bu konuya yatkın, bu konuya ilişkin bir şiirle, Necip Fazıl Kısakürek'in Bizim Çarkımız şiiriyle kim gelecek? Rabia Hatun Bayram gelecek. Onu okuyacak. Tabii biz burada kültürel bir etkinlik icra ediyoruz. Kültürel etkinlikte bizim için Necip Fazıl Kısakürek sağdan bir şair ya da Nazım Hikmet soldan bir şair değil. Sanatçı. İşte şehrin şairleri grubu, bir arkadaşımız çıktı Nazım Hikmet'ten okudu. Şimdi birazdan da Necip Fazıl'dan okuyacak başka bir arkadaşımız var. Rabia Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim Metin Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim. Bu arada Rabia Hanım e, çok yoğun. Gerçekten yoğun. Bizim gazetemizin sosyal medya ile ilgili e, Hülya'nın sorumlularından birisi. Her an internet, Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, Telegram, buralara haber yetiştirmek çok zor bir olay. E, bu yoğunlukta ama şiire karşı da yatkın, tutkun, sevdalı bir arkadaşımız. Ne diyorsunuz bize bakalım? Rabia Hanım, söz size, birkaç cümle bize.
Siz şiirimin tanıtımını çok güzel yaptınız. Size de teşekkür ederim. Şiirime geçiş yapabilirim. İyi seyirler.
Peki. Necip Fazıl Kısakürek Bizim Şarkımız. Buyurun.
Kırılır da bir gün tüm dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim.
Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.
Bravo. Çok teşekkür ediyoruz.